Arkadaşlar bugün sizlerle yine Sigma Brawl'dayız. Evet arkadaşlar, Sigma Brawl'da bizim kulübümüze gelen herkesi kıdemeli üye yapıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle göstereyim. Eren Pro Savaşçı gelmiş. İmparator gelmiş. Aa, ben küfür eden değilim. Hatta. B G D Pros gelmiş. Mustafa zaten başkan yardımcısı o da. Eren Pro Savaşçı zaten tek. Ondan sonra kimler var? Başka kimler var? Habib var bir tane. Dur, ben niye buradan gösteriyorum ki? Kerem T R X var. Ya Melon Ender ben varım. Habib var. Mustafa var. Eren Pro Savaşçı var. B G D Bros var. Lumi var. İmparator var. Grup gelişti oha. Dur. Harbi kanka. Harbi kanka. Video çekiyorum şu an. Video çekiyorum şu an. Hı. Çekiyorum şu an. Paylaşacağım sonra. Dur lan. O yazmışım. Paylaş.
Nil buldu. Nil buldu.
Cam sonra.
Nil gel sen de şuraya koyacaksın. Gel.
O da arkadaşlar arkadan çocuk sesi geliyor.
Sen de şuraya koyacaksın.
Lütfen şey demeyin. İstek at, bir kişi eksik. Beyler ne olur kulüpten çıkmayın. Biz her zaman aktif olan oyuncularız. Evet. Evet ne olur. Ama çıkmayın lan kulüpten. Dur bakayım bir. Ne oğlum kulüpten çıkmıyorlar ki, ben de korktum ya. Ya harbi kanka video çekiyorum şu an, paylaşacağım sonra. Ha onu demiş. Çıkmayacağız. Oh rahatladım. Oh rahatladım. Rahatladım. Kanalıma abone olur musunuz? Kanalıma abone olun diyeceğim. Abone olun. Abone olur musunuz? Oh. Sesimiz çık- ben bence sesimiz çıkmıyor. Olur musunuz? Kanal ismi ismi Meron Ender. Meron. Sonra Mustafa da kendi kanalını söyler. Ne diyor bunlar? Yaşları kaç? Aa bak sekiz on ya tam Eren Baba ya Eren Pro Savaşçı sekiz, B G D Bros sekiz, Mustafa'yı zaten biliyorum. Oo Habib on dört yaşında lan.
Şeyler nerede çocuklar?
Kerem T R on bir. Ben de on bir.
Doldurduğumuz şey nerede?
Galiba en büyük ikinci kişiyim ben de. Ama en büyük Habib. Benim kanala da abone olmuşsunuz. Neyse bu gruptan çıkmayacağız. Kırarsınız. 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 Onlar adam gibi adam ha. Adam gibi adam.
Şey var ya hani. Onu bulsanız ya hadi.
Kırarsınız. Neyse arkadaşlar. Yani video böyleydi. Bu kulübü göstermek için işte.
Hani tahtası var ya annem şurada.
Bu arada kulübün adı Melon Enderas. Gelebilirsiniz.
Hadi anneciğim.
Bak. Doğu. Kulüp tüm herkesin kupalarını toplama dokuz bin altmış. Melon tanışak mı? Olur.
Olur ama video paylaşacağım. Ama video paylaşacağım şu an. Uğraşacağım, sonra geleceğim. Sonra geleceğim. Geleceğim. Ok. Çıkmayın ha. Ok. Çıkmayın diyeyim de. Dur. Çıkmayın. Çıkmayın. Yazamadım. Çıkmayın. Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi o zaman bay bay. Görüşürüz.